Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün balon gücüyle çalışan araba deneyi yapalım. Hadi başlayalım.
Balon gücüyle çalışan araba deneyi yapacağız. E, malzemelerimiz e, arabamızın gövdesi için bir adet şişe, tekerleklerimiz için iki adet büyük, iki adet de küçük kapak. E, tekerleklerimizi sabitleyebilmek için bir adet çöp şiş, aynı şekilde bir adet pipet. E, birbirlerine bağlayabilmek için bir adet silikon tabancası, e, makas, bant ve balon kullanacağız. E, bu deneyi farklı malzemelerle de yapabilirsiniz. Örneğin arabamızın gövdesi için karton kullanabilirsiniz. Tekerlekleri için kavanoz kapağı kullanabilirsiniz. Veya e, yine tekerleklerimizi sabitleyebilmek için çöp şiş yerine dondurma çubuğu bile kullanabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi isterseniz deneyin yapılışına geçelim.
Bugün sizlerle balon gücüyle çalışan araba yapmaya çalışacağız. Pet şişemiz arabanın gövdesini oluşturacak. İki tane tekerlek yapacağız ön ve arka kısmına. Ve üstüne balonla bir motor yapmaya çalışacağız. Ee, ilk olarak şişe kapaklarını ben deldim. Kürdanlarımızı geçirmek için. Başlayalım hemen. İlk şişe kapağından geçiriyorum. İçine pipetimi yerleştiriyorum. İkinci kapağı da yerleştirip yerine koyuyorum. Ve tekerleğimiz hazır. Uç kısımlarını kesiyoruz. Ve gerekirse sağlamlaştırmak adına silikon tabancasıyla iyice sağlamlaştırıyoruz. Tekerlekleri hazırladım. Şimdi ön ve arka kısmına silikon tabancasıyla yapıştıracağım şişenin. İlkini tamamladım. Şimdi arka kısmına da silikon tabancasıyla yapıştıracağım. O kısmı da tamamladım. Sağlam gözüküyor. Arabamızın gövdesi hazır. Şimdi üst kısmına balondan bir gitmesi için aparatımızı yapacağız. Arabanın yapımının son aşamasındayız artık. Balonumuzu pipete geçireceğiz. Bunun için bize bant lazım olacak ama. Balonu geçiriyorum pipetin uç kısmına. Onu orada sabitlemek için bant kullanacağım. Şöyle geçirelim.
İyice sağlamlaştırmak için, hava geçirmesini engellemek için bir tane daha bant yapıştırıyorum. Şu şekilde hazır hale geldi. Şimdi yerleştiriyoruz arabanın üstüne. Silikon tabancasıyla yerini hazırlıyorum ve yapıştırıyorum. Araba hazır hale geldi.
Ve deneyimiz hazır arkadaşlar. Şimdi balonumuzu şişirerek deneyimizi test edelim. Gördüğünüz gibi deneyimiz oldukça başarılı. Ee, bu deneyimizin amacı arkadaşlar havanın itme gücünden yararlanarak cisimleri hareket ettirmekti. Ve gözlemledik bunu da. Ee, sürtünmeyi de tekerlekler ile azaltmaktı. Deneyimiz bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkürler.